Merhaba, hoş geldiniz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, hoş bulduk. İsmim Bilal GÜREVİN. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünde doktora öğrencisiyim. Aynı zamanda Optimak STO'da Ar-Ge Departmanı Yüksek Teknoloji Biriminde çalışıyorum mekatronik mühendisi olarak. Orada AMR, AGV, ASRS karanlık depolama sistemleri teknolojiler üzerine geliştirmelerde bulunuyoruz.
Ar-Ge Merkezi'nde akademik çalışma yapıyor musunuz? Yapıyorsanız bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii Ar-Ge merkezi olduğumuz için zaten akademik çalışmalarda bulunmamız gerekiyor. Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı Ar-Ge birimlerinden bir ürün çıkarmasını beklediği gibi aynı zamanda akademik çalışmalarla bunları desteklemesini de bekliyor. Bir akademik çalışmanın nasıl yapılacağına bakacak olursak genellikle planlama, yazım ve kontrol kısımları olarak 3 ana başlık altında bir akademik çalışmayı, bir makaleyi değerlendirebiliriz yazım aşamalarını. Planlama kısmında Ar-Ge merkezimizde yaptığımız birçok çalışmalar var. Bu çalışmalardan hangisinden biz makale yapabiliriz, hangisinden akademik çalışma yapabiliriz? Bunlar makale olabilir, sempozyum olabilir, bildiri olabilir, konferans makaleleri olabilir. Yaptığımız çalışmalar hangileri makale, akademik çalışma niteliği taşıyor? Önce bunu planlamamız lazım. Bunun için de literatür araştırması çok önemli. Literatür araştırmasına, literatür bilgisine sahip olmamız lazım ki yaptığımız çalışma burada bir akademik çalışma niteliği taşıyor mu? Öncelikle bunu bulmamız lazım. Bir çalışmanın akademik çalışma olacağına karar verdikten sonra bu çalışma ekibini belirlememiz lazım. Yazarlarımız kimler olacak? Daha sonra bir şablon oluşturabiliriz. Bu şablona göre makalemizi yazabiliriz. Planlama kısmında konumuzu, yazarlarımızı, hangi aşamaları takip edeceğimizi belirledikten sonra yazım aşamasına geçebiliriz. Yazım aşamasında da yine az önce bahsettiğim gibi literatür kısmı çok önemli. Konumuz hakkındaki literatür bilgisini bir tabloya, bir şablona dökersek, genel fikirleri aynı başlıklar altına toplarsak bunları kendi içerisinde filtreleyebiliriz. Bir görüş vardır. Bu görüşü destekleyen yazılar, bu görüşe karşı çıkan yazılar şeklinde bunları bir arada tutabiliriz. Literatür kısmını oluştururken Zotero ve Mendeley gibi bazı programlar var. Bu programlar sayesinde makalenin ismi, özeti, yazarları, hangi dergide yayınlandı, yayın tarihi gibi genel bilgileri elde etmemiz kolaylıkla sağlanır. Ve metin içerisinde atıfta bulunacağımız zaman yine aynı programlar kullanılarak bizim makale içerisinde atıf yapmamız sağlanır. Bir diğer kolaylık tabloların oluşturulması, tablolarda verilerin tutulması yine yazım aşamasında bize kolaylık sağlayacaktır. Yazım metodunun belirlenmesi de yine bizim işimizi kolaylaştırır. Nasıl, hangi yöntemlerle veri toplayacağız, hangi yöntemlerle veri analizi yapacağız? Bunlar işimizi kolaylaştıracak aşamalar olur. Örneğin bir yapay zeka çalışmasında etiketleme işlemini hangi programla yapmalıyım? Analiz işlemlerini hangi metotlarla gerçekleştirmeli? Veri toplarken nasıl bir yol izleyeceğim? Bunları önceden belirlersek yazım aşamasında yine bize kolaylık sağlayacaktır.
Genel bir makalenin yazım aşamalarına baktığımız zaman dergiden dergiye değişse de genel olarak ilk başta özet kısmı bulunur, daha sonra giriş kısmı bulunur, daha sonra tartışma ve sonuçlar kısmı bulunur. Tabii genellikle özet kısmı bir akademik çalışmada en son yazılan kısımdır. Öncelikle giriş kısmını yazmamız gerekir. Giriş kısmında genelden özele doğru giden bir yapı vardır. Örneğin bir depolama, otonom depolama sistemini ele alacak olursak neyden bahsederiz? İşte günümüzdeki otonom depolama lojistik sistemlerinden bahsederiz. Daha sonra bunlar hangi aşamalarla gerçekleştiriliyor, hangi yöntemlerle gerçekleştiriliyor? Oradan birazcık daha indirgeyerek AGV, AMR, ASRS sistemlerine indirgeyebiliriz. Daha sonra bir AMR çalışması yapacaksak genel olarak AMR'lerden bahsederiz. Daha sonra da akademik çalışmamızda örneğin bir AMR'nin yol optimizasyonu üzerine bir geliştirme yapmışızdır. Oraya konuyu indirgeriz, oraya bağlarız. Onun hakkında yapılan çalışmalardan literatür taramasını oraya eklememiz gerekir. Literatürde yapılmış çalışmalarla konumuzu desteklememiz gerekir. Çünkü literatürde hangi konular eksik ve biz bu eksiği nasıl kapatacağız? Bu şekilde makalemizin konusundan literatürde açık olan yere değinmiş oluruz. Biz bu eksiği şu yöntemi kullanarak kapatacağız şeklinde. Giriş kısmında bunlardan bahsedilir. Daha sonra yaptığımız çalışmamızdan bahsederiz. Teknik yöntemler nelerdir? Hangi yöntemleri kullanmışız? Bunlardan bahsedilir. Daha sonra yaptığımız çalışmamızın sonuçlarını tabloya dökeriz. Bunları yorumlamadan çıkan sonuçları tarafsız bir şekilde ifade etmemiz gerekir. Yaptığımız bir optimizasyonun sonucunu orada ifade edebiliriz. Tablolarla destekleyebiliriz, grafiklerle destekleyebiliriz. En sonunda da bir tartışma kısmı bulunur. Tartışma kısmında da literatürde şu konular eksikti. Biz bu eksiği şu şekilde kapattık ve literatüre yapılacak diğer çalışmalarla bu şekilde de yardımda bulunabilir. Bu şekilde diğer eksikler de ilerleyen çalışmalarda yapılabilir şeklinde ifade edilir. En sonunda zaten bir referans kısmı bulunur. Referans kısmında literatürden yaptığımız metin içerisindeki alıntıların hepsini oraya ifade ederiz. Özet kısmı en son yazılır ama makalenin en başında bulunan kısımdır. Özette de şu konularda eksik vardır. Biz bu alanı şu eksikle yaptığımız bu çalışmayla kapattık ve şu şu sonuçları elde ettik şeklinde ölçülebilir değerlerle ifade etmemiz gerekir. Konuşmamızın başında ifade ettiğimiz gibi bir makale yazımında planlama, yazma ve kontrol kısımlarından oluşur demiştik. Planlama kısmından, yazma kısmından bahsettik. En sonunda kontrol kısmı bulunuyor. Kontrol kısmı örneğin göndereceğimiz dergiye göre, bildirinin yayımlanacağı konferansa göre Belli bir yazım kuralları vardır. Bu yazım kurallarına göre dilimizin kurallara uygun olup olmadığını kontrol ederiz yazım dilimizin. Yazım dilimizin açık, akıcı, anlaşılır, okuyan kişiler tarafından anlaşılır olması gerekir. Tekrardan bir kontrol ederiz. Yazım hatalarını düzeltiriz. Referanslarımızı kontrol ederiz. Yazım şekillerini kontrol ederiz. Göndereceğimiz yere uygun bir şekilde dizayn edilmiş mi onu kontrol ederiz. Bu şekilde 3 ana başlık altında çalışmalarımızı toparlarsak güzel bir planlama yapmış oluruz.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Davetiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar dilerim.